Bugünkü yaşama ihtimalini veren ve bizim bedenimizi çekip çevirip toparlayan zatı neden arama ve bulma ihtiyacı duymuyoruz? Bu kainatı bizim için yaratan ve bizim emrimize sunan zat kimse biz onu muhakkak bulmak zorundayız. Hayatımızın ve zamanımızın değerini bilelim. Çünkü zamanın telafisi yoktur. Şimdi her ülkenin kendine göre vergi sistemleri var. Mesela bizim ülkemizde de bizim maaşlarımızdan, yaptığımız alışverişlerden devletimiz bizden vergi kesiyor. Bu aldığı vergilerle de işte bizlere hizmet ediyor. Hastaneler yapıyor, okullar yapıyor, yollar yapıyor. Bu hizmetlerden bir tanesi de evimizin temel ihtiyaçları olan elektrik, su, doğalgaz gibi ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Yani evimize hatlar, borular döşüyor. Ve biz bu borulardan gelen hizmetleri kullanıyoruz, değil mi? Elektrik, su ve doğalgaz. Bu hizmetler bize geldikten sonra biz bunları bir ay boyunca kullanıyoruz ve ay sonunda bizim evimize bir fatura yollanıyor. Ve bakıyoruz, diyoruz ki şu kadar metreküp doğalgaz kullanmışız, şu kadar işte su kullanmışız. Biz bu faturaları ödemek zorundayız. Bir ay ödemezsek suyumuzu keserler. 3 ay ödemezsek saatimizi sökerler. Bizim verdiğimiz vergilerle bize yollanan hizmetin bedelini ödemediğimiz zamanda dahi faturamız kesiliyor. Peki üzerinde durduğumuz bu bedende hiçbir bedel ödemeden dahi aldığımız bu bedende göz bir hizmettir, kulak bir hizmettir, burun, ağız, bütün organlar, bütün vücut bir hizmettir. Peki bu hizmetlerin alırken bedelini ödemedik. Peki kullanırken hiç mi bedelini ödemeyeceğiz? Yani bunların hiçbir faturası gelmeyecek bize. İşte burada büyük bir yanılgıya düşüyoruz. Bu fatura bize toplu bir şekilde kesilecektir. Eğer toplu faturalarla, toplu sıkıntılarla karşılaşmak istemiyorsak faturamızı gününde ve saatinde ödemeliyiz. Yani bu dünyada bizi buraya yollayan zat bizden ne emretmişse onu harfi harfine gününde ve saatinde yerine getirmeliyiz. Yoksa ahirette karşımıza yüklü faturalar çıkar, alimallah ödeyemeyiz.